Çekeyim mi? Paylaşayım mı lan seni? Şey yapayım mı seni? Paparazziyim ben. Uygulamanın amacı bu. Şimdi kardeşime çok şey yapmayayım. Şimdi kayıt düğmesi ona yakın olduğu için. Henüz 3 gün önce çıkan çok ilginç bir uygulamayla karşınızdayım bu videoda. Henüz 3 gün önce çıkan ve çıktıktan 1-2 gün sonra her gün yüz binlerce indirme alan ve şu anda da dakikada binlerce indirme alan bir uygulama var. Ve Türkiye'de henüz çok fazla bilinmiyor, çok fazla kullanılmıyor ki dünyada da henüz bir videosunu göremedim. Bu videoda bu anlamda dünyadaki ilk ve tek video şu an için olabilir. Varsa da yorumlara yazarsanız çok da önemli değil. Hazırsanız çok uzatmak istemiyorum. Hepinizin çok severek kullanacağı bu ilginç uygulamaya, hepinizin bir an önce indirmek isteyeceği bu ilginç uygulamaya geçiyorum. Uygulamamızın ismi Poparazzi diye yazılıyor ama Poparazzi uygulaması arkadaşlar. Hemen detaylarla başlıyoruz. Bu uygulama Instagram'ın tersi gibi çalışıyor. Yani Instagram'da siz ne yapıyorsunuz? Kendi profilinizi oluşturup kendi profilinize fotoğraflar yüklüyorsunuz ve paylaşıyorsunuz. Yani kendi profilinizde sizin yüklediğiniz fotoğraflar oluyor. Ama bu uygulamada sizin profilinizde sizin yüklediğiniz fotoğraflar yok. Sizin arkadaşlarınızın yüklediği fotoğraflarla profiliniz oluşuyor. Dolayısıyla siz de arkadaşlarınızın fotoğraflarını yükleyerek arkadaşlarınızın profilini oluşturuyorsunuz. Aslında olayı neredeyse açıkladım. Uygulamanın da zaten çıkış amacı sizin normal sosyal medya uygulamalarında böyle kendinizi hani illa beğendiğiniz fotoğrafları paylaşıyorsunuz ya, burada öyle bir şey yok. Yani sizin fotoğraflarınızı arkadaşlarınız paylaştığı için çok komik şeyler de ortaya çıkabiliyor. Ben de birazdan bir hesap oluşturup, profil oluşturup arkadaşlarımın fotoğraflarını paylaşacağım. Bakacağım böyle Furkan'ın, Mertcan'ın, belki Ahmet Emre'nin, belki Hakkı Alkan'ın, birçok insanın fotoğraflarını, ifşalarını paylaşacağım. İfşa mı denilir bilmiyorum ama normalde sosyal medyada paylaşmayacakları belki fotoğraflar olacak bunlar. Siz de arkadaşlarınızın profillerini böyle doldurarak ilginç bir hale getirebilirsiniz. Profilleri çok eğlenceli bir hale gelebilir. Şunu da söyleyeyim, ben bu uygulamaya gireceğim de insanlar böyle sürekli istemediğim fotoğrafları yüklüyor ve beni rahatsız ediyor gibi şeyler de yaşayabilirsiniz. İstemediğiniz fotoğrafları kaldırabilirsiniz ve istemediğiniz hesapları da tabii ki engelleyip gizleyebiliyorsunuz. Bu da dipnot olarak burada kalsın arkadaşlar. Bu arada uygulamanın ne kadar hızlı ilerlediği ile alakalı zaten size bilgi vermiştim. Bu videoyu hızlı çekmemin sebebi de sizin de girip bir an önce kendinize ait kullanıcı adını rahatlıkla alabilmeniz için. Yani muhtemelen şu an kullanıcı adınız henüz alınmadı. O hayal ettiğiniz kullanıcı adını hemen girip alabiliyorsunuz. Şunu da not olarak söyleyeyim. Henüz daha yeni yayınlanmasına rağmen, yani 3 gün dedim ama beta'dan çıkış 3 gün ve resmi olarak yayınlanma henüz sanırım bir gün dahi olabilir. Tam bu konuda emin değilim. Dikkatli bakmadım. Ve şimdiden 100.000 civarı fotoğraf paylaşıldığını söyleyeyim. Yani uygulama çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Hemen acele edin. Yayılmadan, Türkiye'de çok fazla duyulmadan kendi kullanıcı adınızı alın ve arkadaşlarınızın fotoğraflarını yüklemeye başlayın. Şunu da söyleyeyim, ben bir arkadaşımın fotoğrafını yükleyeceğim ama mesela ben diyorum ki bu uygulamayı şu an Türkiye'de çok fazla bilen yok. Hatta neredeyse hiç bilen yok. Ama tabii ki arkadaşımın profili yok. O zaman ben arkadaşımın profiline nasıl fotoğraf Yükleyebilirim? Hiç fark etmiyor arkadaşlar. Zaten telefon numaranızı rehberinize erişerek bu işlemi yaptığınız için siz arkadaşınızın numarası üzerinden, yani onun hesabına yüklüyorsunuz ve o kaydolduğunda zaten profili, yani siz aslında onun adına bir profil oluşturuyorsunuz. O kişinin olmasına gerek yok gibi bir durum söz konusu şu an. Ve uygulamaya kaydolup kuruluma geçmeden önce üzücü bir haber vermek istiyorum arkadaşlar. Ben Android kullanıcısıyım. Ya daha çok Android cihazları tercih etmeme rağmen bu uygulama henüz sadece iOS'te var ve Clubhouse gibi bir süre Android kullanıcıları maalesef ki bu uygulamayı kullanamayacaklar. Ama şunu da belirteyim. Android'e henüz Clubhouse çıkmadan Clubhouse'u nasıl Android'de kullanabileceğinizle alakalı bir video çekmiştik. Muhtemelen bununla alakalı da bir yöntem buluruz ve kanalı takip ederseniz Android cihazı olanlar da yakında nasıl kullanabilecekleriyle alakalı bilgi alabilirler arkadaşlar. Dediğim gibi sadece iOS cihazlarda olduğu için elime bir iPhone 12 aldım bunu test etmek için ve şu anda ekranda zaten görüyorsunuz arkadaşlar uygulamayı ve logosunu. Tıkladığımda çok güzel bir intro ile açılıyor. Çok güzel bir ses ve çok güzel titreşimle açılıyor arkadaşlar. Zaten kısaca size burada neyin ne olduğunu anlatıyor. Bir nevi siz paparazzi oluyorsunuz. Paparazziye dönüşüyorsunuz ve arkadaşlarınızın fotoğraflarını yükleyebiliyorsunuz. Introsu falan inanılmaz güzel. Umarım da müzik telif yemez yani. Ona göre bir şey umarım kullanmışlardır. Ve uygulama açıldı. Şimdi hemen girelim. Ben kaç yaşındayım? Evet, telefon numaramızı istiyor. Alan kodumuzu değiştirerek telefon numaramı başında sıfır olmadan ve telefonumuza bir kod gelmesi gerekiyor ve çok hızlı bir şekilde geldi. Yoğunluktan dolayı gelmeyebilir, gecikebilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Gelmezse tekrar uygulamadan çıkıp tekrar girebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi şu an dakikada binlerce kez indiriliyor. 1000, 2000 indirilen bir uygulamadan bahsediyorum arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Bu arada şu an 10 ülkede neydi? 10 ülkede şu an en çok aynen şu an 10 ülkede en çok indirilen uygulama arkadaşlar.
En çok indirilen
Bu arada P40 Pro kullanıcısı olarak bu telefon sadece iOS'te olmasını kınıyorum. Ama dediğim gibi yakında gelebilir. Ve telefonumuza gelen onay kodunu da girdikten sonra bizden isim istiyor. Şimdi benim ismim ne olsun? Benim ismim Koral olsun. Değiştirebiliyor muyum bilmiyorum gerçekten sonra ama ismimi şu an Koral yaptım. Ben buraya da Koral yazmak istiyorum. Her yere Koral yazacağım arkadaşlar ben. Kullanıcı adına da OOK yazdım. Şimdi bir next diyeyim bakalım. Evet, OOK olmadı. O zaman buraya da Koral yazalım. Bir deneyelim. Koral'ı denedim ve muhtemelen Koral henüz alan yoktur. Evet, oluşturduk. Şimdi bizden bir profil fotoğrafı eklememizi istiyor. Çok da gerekli değil şu an için, geçtim. Ben ismi Koral Koral <laughs> yaptım. Çok da şey değil, kullanıcı adını da Koral yaptım. Her şeyi Koral yaptım. Şimdi arkadaşlarımız davet etmek istiyor ama buradan hiç davet etmeden geçiyorum arkadaşlar.
Evet.
Evet, direkt kamerayı açtı. Kamerayı ben şimdi mesela ön kameraya geçemiyor muyum? Oha, ön kameraya geçemiyorum herhalde. Bilmiyorum.
Evet, selfie yok.
Çünkü kendimi ifşalayamam. Çünkü başkalarını ifşalamam gerekiyor. Mesela burada bir adet İrfan Şener var.
Hayır dur ya.
İşte arkadaşlar uygulamanın amacı bu. Burada kardeşim var mesela kameranın arkasında. Çekeyim mi? Paylaşayım mı lan seni? Şey yapayım mı seni? Paparazziyim ben. Uygulamanın amacı bu. Şimdi kardeşime çok şey yapmayayım. Şimdi kayıt düğmesi ona yakın olduğu için. Uygulamanın amacı bu arkadaşlar. Yani böyle eğlenebilirsiniz ve galerinizde bulunan arkadaşlarınıza ait fotoğrafları da paylaşarak arkadaşlarınızın profillerini oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir uygulama. Biz hemen birkaç kişiye paylaşalım diyorum ben. Hemen bir paylaşım yapalım. Ve direkt kamera açılıyor arkadaşlar. Şu an <laughs> yeri gösteriyorum ve etrafı çok göstermek istemiyorum. Hemen alttan profilime geçmek istiyorum. Ve girer girmez profilimde bir fotoğrafla karşılaşıyorum. Ben hesabımı yeni açtım. Bakın tekrar ediyorum. Hesabımı henüz şimdi açtım. Ama profilimde bir fotoğraf var. Bu fotoğrafı ben çekmedim, ben yüklemedim. Ama benim profilimde böyle bir fotoğraf var. Bu fotoğrafı kuzenim çekti, İrfan çekti ve profilime bu, yani telefon numaramla eklediği için yüklenmiş oldu. Mesela ben de şu anda bu ne? Aa, stop diyor. Aa, hayır tabii ki hayır, hayır sakın kayıttan çıkıyordum. O zaman hemen nasıl bir fotoğraf yükleyeceğimize bakalım arkadaşlar. Hemen kamerayı açıyorum ve burada iğrenç bir şekilde bacaklarım görünüyor. Galeriye girdim, birkaç fotoğraf hazırladım sizler için. Hangisini paylaşsam? Mesela ben buradan ilk başta bir kimin fotoğrafını paylaşayım? Bir Hakkı Alkan fotoğrafı paylaşmak istiyorum. Hakkı Alkan'ın burada kendini intihar ettiği, kendini bir şeyler yaptığı bir fotoğraf var arkadaşlar. Bu fotoğrafı şu an ben yükleyeceğim. Ne diyor? Bu fotoğraf hemen kimin diye soruyor. Hemen yazıyoruz. Rehberimizdeki kişilere erişiyor. Ben bu fotoğraf Hakkı Alkan'ındı diyorum ve post diyorum ve gönder diyorum arkadaşlar. Ve Hakkı Alkan'a bu fotoğraf gitmiş oldu sanırım. Yani şu anda ben Hakkı Alkan'a bir fotoğraf yüklemiş oldum ama Hakkı Alkan'ın henüz bir profili yok. Bu fotoğraf nerede? Yani bu fotoğraf şu an duruyor. Hakkı Alkan bir profil açtığı zaman, kaydolduğu zaman direkt bu fotoğraf onun profiline gelecek arkadaşlar. Konuşamadım. Şu anda rastgele isimde bir şey var. Ben tekrar geldim. Mesela ben bir fotoğraf daha yüklemek istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti. İnanılmaz keyifli bir şey. Kimi yükleyeceğim? Mesela bu sefer de buradan ben Mertcan'ın bir fotoğrafını yüklemek istiyorum. Mertcan burada. Otobüste bile çalışıyor bu fotoğrafta arkadaşlar. Hemen yüklüyorum. Fotoğraf kimin diye soruyor. Fotoğraf Mertcan Orhan'ın. Mertcan Orhan'ı yükledim. Bu arada fotoğraflarınızı yüklediğimiz kişilere mesaj gidiyor olması lazım. Yani telefondan SMS gidiyor. Ama yavaşlıktan dolayı dediğim gibi dakikada binlerce kişi indirdiği için burada da bir yavaşlık söz konusu olabilir ya da gelmeyebilir. Ama profilini açtığınız zaman görecek. Ben şu anda Mertcan'ın da fotoğrafını yüklüyorum. Şu anda Mertcan'ın da artık bir fotoğrafı var kendi hesabında. Şuna çok dikkat edin arkadaşlar. Yani uygulama, ben mesela Mertcan'ın ya da Furkan'ın ya da Ahmet Emre'nin, ben de çok böyle birlikte kamp yapıyoruz sonuçta. İlginç fotoğrafları var ama ben bu fotoğrafları paylaşmıyorum. Niye paylaşmıyorum? Çünkü insanlar da benim profilimi dolduracağı için yani biraz etki tepki. <laughs> Yani ben onlara öyle fotoğraflar yüklersem muhtemelen onlar da bana öyle fotoğraflar yükleyeceği için böyle garip bir durum olabilir.
O yüzden onların fotoğrafını da paylaşmıyorum o şekilde. Umarım benim de böyle ilginç fotoğraflarım yüklenmez. Çok abartılı olmayan birbirimizin ifşalarını böyle normal Instagram'a atmayacağımız fotoğrafları buraya yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, uygulama henüz çok yeni. Daha birkaç günlük bir uygulama olduğu için hani çok fazla ben de aşina değilim ve ilk kez burada açıp indirdim, kullandım. Tabii detaylı kullanacağım. Umarım bir an önce Android'e de gelir. Siz bu uygulamayla alakalı ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Bana çok eğlenceli bir uygulama geldi. Kullanır mısınız, kullanmaz mısınız? Instagram'ın yerini alabilir mi? Ya da nasıl bir sosyal medya alternatifi bu? Hani ben çok yükseliş görüyorum bu uygulamada. Dediğim gibi kullanıcı adınızı da bir an önce alın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala da bana destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Yani böyle çalışmaya devam ediyoruz. Gece şu anda saat 12 ve 12'de bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.